Ama bu böyle farklı oldu şimdi bir anda. Öncelikle Sayın İl Başkanım, Sayın Parti Meclis Üyem, komşu ilçelerimizden gelen değerli partililerimiz ve memleketimin güzel insanları, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Öncelikle sizlere böyle bir göreve neden talip olduğumu açıklayarak başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere 2 yıldır Kastamonu merkezde avukatlık yapmaktayım. Bu süre zarfında ilçeme sürekli gelip giderken şunu fark ettim ki ilçemizde yaşayan gencimiz mutsuz, çocuğumuz mutsuz, memurumuz mutsuz, emeklimiz mutsuz. Mutlu olan bir kesimimiz yok şu anda. Mutlu olan sadece bir kesim var, o da istasyonda yaşayanlar. Onlar mutlu. Ve bu mutsuzluğun sebeplerine baktığımızda karşımıza tek bir cevap buldum. Belediye yönetiminin zihniyeti. 25 yıldır aynı zihniyet tarafından yönetiliyoruz. Artık yorulmadık mı ayrıştırılmaktan, küçük görülmekten, sahipsiz bırakılmaktan? Peki biz ne yapacağız? Biz bu ilçede öncelikle birlik ve beraberliği sağlayarak halkı da yönetime ortak edeceğiz. Herkesin fikirlerinden faydalanarak istişare kültürünü hakim kılacağız. Ne 20 yıllık Musa Bey'in yönetimindeki gibi azıcık aşım, kaygısız başım tarzı bir yönetim, ne de son 5 yıllık Ahmet Bey'in her şeyi ben bilirim tarzı bir yönetimi bizim ilçemiz hak etmiyor. 25 yıldır her geçen gün geriye giden bir Çatalzeytin var. Komşu ilçelerimiz her geçen gün ilerlerken biz her geçen gün geriye gider hale geldik. Bu gidişatı tersine çevirmenin tek koşulu ilçede istişare kültürünü hakim kılmak ve birlik ve beraberliği sağlamaktır. Bu sebeple Musa Bey'in ve Ahmet Bey'in 31 Mart akşamı siyaseten emekli olacağı bir Çatalzeytin'de birleştirici kuvvet olacağız. Bunu hep beraber başaracağız. Biraz da projelerimizden bahsetmek istiyorum. Hikmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum verdiği desteklerden ötürü. Şu anda dışarıdan misafir geldiğinde ağırlayacağımız bir tesisimiz, bir otelimiz bulunmamaktadır.
Bu sebeple daha ağırlayamadığımız insanları buraya yatırım için ikna edemeyiz. O yüzden önceliğimiz bizim bir sosyal tesisimizdir. Çünkü dışarıdan gelen insanları ağırlamamız gerekiyor ki buraya yatırım yapmak için ikna etmemiz gerekiyor. Ancak bizim insanları ağırlayabileceğimiz bir tesisimiz dahi yokken insanların buraya yatırım yapmasını bekliyoruz. Bu konuda Hikmet Başkanımın da söylediği gibi Ekrem Başkanımızın desteği sonsuz olacak ve tesisimizi buraya inşa edeceğiz.
Bravo!
Tesisimiz içinde otelimiz, restorantımız, aquaparkımız, havuzumuz gibi çok çeşitli alanları olacak. Bunlar Ahmet Bey'in yaptığı gibi yandaşlarımıza el altından verilen mekanlar değil, belediyeye ait tesisler olacak. Bu şekilde belediyeye ait farklı farklı tesisler inşa ederek, istihdam olanaklarını arttırarak gençlerimize iş imkanı sağlayacağız. Bu şekilde yeğenlerini farklı şehirden getirip iş verenlere karşı memleketin gencine sahip çıkacağız. Ardından tabii ki de ilçemizin her kesimini rahatsız eden bir sokak köpekleri problemi hepimizin malumudur. Şimdiki yönetim daha doğrusu söylüyor ki hayvanseverler şikayet ettiği için biz bu problemi çözemiyoruz diyorlar. Hayvanseverlerin rahatsız olduğu konu sizin köpekleri sağlıklı koşullarda bulundurmamanız. Barınağa gittiğinizde şu anda elektriği yok, suyu yok, orada kalıcı bir işçisi yok. Sadece saatte bir, 3 saatte bir oraya yollanan belediye personeli var. O da günlük bir kişi. Biz diyoruz ki sokak köpeklerimiz için daha sağlıklı koşullar oluşturalım. Barınak imkanlarını genişletelim ve orada barınakta belediye personellerini sabit bir şekilde çalıştıralım. Bu şekilde sokaklarımızı daha güvenli hale getirelim. Hayvanseverleri mutlu edelim. Halkımızı mutlu edelim. Hepimiz mutlu olalım. Bizim amacımız hepimizin mutluluğu. Ardından 8 Mart'ın ardında kadınlara verdiğimiz değeri de göstermek için kadınlara yönelik üretim kooperatifleri projemiz var. Bunun amacı kadınlarımızı ekonomik hayata daha etkin bir şekilde katılımını sağlamak. Bir evde kadın mutluysa erkek de mutlu olur, çocuk da mutlu olur. Bu yüzden önceliğimiz kadınlarımız. Kadınlarımız ne kadar yüzü gülerse erkek de o kadar yüzü güler, çocuk da o kadar yüzü güler. Çünkü bir çocuğun ilk okulu evidir. İlk öğretmeni annesidir. Bu yüzden Kadınların üretime katılması olmazsa olmazımızdır. Kadınların üretime katılmadığı toplumlar daima geri kalmıştır. O sebeple bu projemiz de önceliklerimiz arasındadır. Bu olmazsa olmaz bir projemizdir. Bunu gerçekleştireceğiz. Bu şehirde birlik beraberliği sağlayarak, kadınlarımızın da elini tutarak hep beraber yarınları inşa edeceğiz. Her zaman dediğim gibi bunu hep beraber yapacağız. Seninleyiz evvelallah değil. Hep beraber.
Hep beraber. Hep beraber.
Tabii ki kadınlarımızın ekonomik hayata daha etkin katılmasını sağlarken çocuklarımızı da arka plana atmıyoruz. Hikmet Başkanımın da söylediği gibi Hasan Baltacı vekilimiz, şimdi vekilimiz diyoruz, 2 gün sonra başkanımız diyeceğiz. Kreşimizi buraya yapacağız hep birlikte. Kreşimiz neden bizim olmazsa olmazımızdır? Kadınlarımızı biz ekonomik hayata katacağız derken çocuklarımızı arka plana atamayız. Memurumuzun çocuklarını arka plana atamayız. Çalışanlarımızın çocuklarını arka plana atamayız. O yüzden kreşimiz olmazsa olmazımızdır. Ancak şimdiki yönetim benim çok çağ dışı bulduğum bir zihniyeti burada uyguluyor. Belediye personellerinin izinleri cuma günü. Şu anda eşi çalışan veya çocuğu okula giden bir belediye personeli çocuğuyla bir kahvaltı yapamıyor. Çocuğuyla bir piknik yapamıyor. Neden? Çünkü o gün çocuğu okula gidiyor, kendisi tatil yapıyor. Pazar günleri çalışıyor. Bu çağ dışı zihniyeti değiştireceğiz. Çağa ayak uydurup pazar günleri tatil olacak. Cumartesi öğleden sonra ve pazar günleri tatil olacak. Buradan da belediye personellerine bunu söylüyorum. Ardından yatay mendirek projemiz var. Musa Bey'imizin 1 Nisan itibariyle çalışmalara başlayacağını duyurdu. Kamyonda taşlar hazırmış galiba. 1 Nisan itibariyle denize dökülecek. Musa Bey'imiz 20 yıldır aynı bildiğimiz gibi aynı nakaratı tekrarlamaktan yorulmuyor. Ama biz diyoruz ki bakanlık nezdinde bu projemizi gerçekleştireceğiz. Çünkü bu bizim için yaşam mücadelemizdir. Bu sahilimiz yoksa yok oluyor. Bunu da şöyle yapacağız. Bakanlıkta girişimlerimizi yapacağız. Diyorlar ki bize muhalefetsiniz, nasıl yapacaksınız? İktidar değilsiniz. İktidarın ilçe başkanlarını da davet edeceğiz Ankara'ya giderken. Diyeceğiz ki gidiyoruz biz böyle böyle projemiz için destek isteyeceğiz. Eğer gelmiyorlarsa onlar koltuklarının derdinde, onlar memleketin derdinde değil. Biz ne diyoruz? Biz bize yeteriz. Yeter ki derdimiz memleket olsun.
Başkan, turizm bayrağı istiyoruz. Bayrağımız yok ilçemizde.
Turizm bayrağı,
İnebolu, Abana ve Cide turizm bayrağı var.
turizm bayrağımız için önceliğimiz sosyal tesisimiz, sosyal tesisimizi yapalım.
Bravo başkan.
Burada mekanlarımızı yapalım.
Bravo.
Ondan sonra turizm bayrağına da sıra gelecek. Bizim denizimiz burada. İnsanlar yer altında hazine arıyor. Bizim yer üstünde hazinemiz var. Biz kıymetini bilmiyoruz şu anda. Şu an Kastamonu merkeze gidelim. Kastamonu merkezde bir balık yesek buradan daha ucuza balık yeriz. Ve de bunu ne şimdiki yönetim ne bundan önceki yönetim hiçbir zaman dert etmedi. Biz dert ediniyoruz. Biz diyoruz ki biz bu veli nimetlerimizden, hazinelerimizden faydalanalım. Biz denizimizden de faydalanalım, ormanımızdan da faydalanalım. Denizimizden de faydalanmıyoruz, ormanımızdan da faydalanmıyoruz. Gerçi düzelteyim, ormanımızdan 3-5 kişi faydalanıyor. Ahmet Bey'imiz iyi bilir kimin faydalandığını. Lafı gelmişken ona da değineyim. Orman İşletme Müdürlüğü bir aşçı alımı başvurusu açtı. Buradan gençlerimiz başvuru yaptı. E-Devlet üzerinden başvurularını yaptılar. Başvurular reddedildi. Ardından başka ilçelerden, başka illerden buraya atama yapıldı. Buraya aşçı başka yerden geldi. Ondan sonra aradan bir vakit geçti. Orman Bölge Müdürü, Kastamonu Orman Bölge Müdürü bir açıklama yaptı. Dedi ki Çatalzeytin'de biz aşçı alımı başvurusu açtık. Başvuru yapılmadı. Hepsinin ekran görüntüleri, hepsinin konuşmaları elimizde var. Ahmet Bey'imiz her gün orman işletme lokalinde oyun oynamayı biliyor. Ancak memleketin genci olduğunda samimiyetini devreye sokmuyor. Ondan sonra diyor ki biz milliyetçiyiz. Biz de onlara diyoruz ki siz akraba milliyetçisiniz.
Aynen öyle. Helal başkan.
Siz memleket milliyetçisi değilsiniz.
Yürü be başkan. Helal. Kim var karşılığı? Hadi.
O yüzden ne kadar iktidar da olsalar iktidarlarını kullanmıyorlar. Onu da tekrar düzelteyim. Kendi çocukları olduklarında kardeş belediyelerini de kullanıyorlar. Kastamonu Belediyesi'ni de kullanıyorlar. Çocuklarını İstanbul'da işe sokuyorlar. Yeğenlerini Kastamonu'da işe sokuyorlar. Memleketin genci olunca her zaman uzak duruyorlar. Ben zaten her zaman şunu diyorum. Ahmet Bey'in de Musa Bey'in de memleketin gencine karşı bir fobisi var. Gençleri istemiyorlar. O yüzden de benim adaylığıma karşı bir fobileri oluştu. Yani gençliğimi kullanmaları da muhtemelen o yüzden.
Ama ben inanıyorum ki 31 Mart'ta bu gençler seslerini öyle bir çıkartacak ki onlar da gençleri çok sevecek sonra. Biz 31 Mart'tan sonra onların da tavsiyelerini dinleyeceğiz. Onları da dinleyeceğiz. Onları da yönetime ortak edeceğiz. Biz demiyoruz ki biz yönetelim sadece. Biz diyoruz ki hep beraber yönetelim. Herkes bu yönetime katılsın. Bizim komşu ilçelerimiz nereye gitti? Gidiyoruz Türkeli'ye, Abana'ya, Bozkurt'a. Onlar nereye giderken biz nerede kaldık? Bundan 20 yıl öncesine dönersek onlar yemek yemeye dahi buraya gelirken biz en ufak ihtiyacımızda şu an Türkeli'ye, Abana'ya gidiyoruz. Biz bunu anlatıyoruz. Geçen gün Ahmet Bey'i destekleyen bir kişiyle bunu konuşuyorum. Bana şunu dedi. Sen dedi nasıl dedi Türkeli ile dedi burayı dedi kıyaslayabilirsin. O kadar içim acıdı ki işte dedim bizim halimiz bu kadar kötü. Türkeli ile bile kıyaslanamayacak duruma geldiğimizi söylüyorlar şu anda. Biz de diyoruz ki bu memleketin hazinesi çok. Yeter ki işleyelim. Yeter ki kendimize döndürmeyelim bütün nimetleri.
Zihniyet değişmesi lazım başkan.
Kendimize döndürmeyelim.
Zihniyet.
Şu
Zihniyet değişmesi lazım.
anda Ahmet Bey'e soruyoruz buradan. Yurdu yapacağım dedi, okulu yapacağım dedi üniversite için. Kendi cebimden olsa dedi gene yapacağım dedi. Ama görüyoruz imara aykırı binasını yaptı ama ne okul için ne yurt için bir çivi dahi çakmadı. Hiçbir çivi çakmadı şu ana kadar. Tüm bunlar için projelerimiz var. Onlar şu anda yandaşlarına memleketi parsel parsel peşkeş çekmekle meşguller. Ama biz her zaman diyoruz ki biz memleketin genci için, memleketimizin insanı için mücadele edeceğiz. Ben bir avukat olarak söylüyorum ki şunu. Ezan okunuyormuş, kısa bir ara verelim. Ondan sonra
Konuşmasını tamamlamak üzere mikrofona davet ediyorum.
hocama çok teşekkür ediyorum buradan. Biz ondan öğrendik böyle konuşmasını. Şimdi nerede kalmıştık dersek eğer, memleketin problemi çok. Bir avukat olarak demiştim en son. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir avukat olarak buradan diyorum ki, Adliyemiz gitti. Adliyemiz giderken AK Parti'den belediye başkanı Musa Bey'di. MHP ilçe başkanı o zaman da Ahmet Bey'di. MHP ilçe başkanı olarak Ahmet Bey o zaman dedi ki meydanda rozetlerimizi dedi sökelim dedi, Ankara'ya gidelim. Musa Bey tabi o zaman şimdi de yaptığı gibi kapalı kapılar ardında izledi sadece. Ama sonra Ahmet Bey ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Aynı şu andaki gibi sadece söylemleriyle devam ettirdi ama eyleme dökülmedi. Ben diyorum ki şimdi buradan İnebolu'ya bizim mesafemiz 50 kilometre. Düzgün minibüs seferleri yok. Bizim 41 köyümüz var. Bu hak arama hürriyetine bir engel teşkil ediyor. Bu anayasaya aykırı bir durum. Bunun için diyorum gereken neyse yapacağız. Geçen gün birisi sordu. E dedi, adliyeye getireceğini mi vaat ediyorsun? Ben de şunu söyledim. Adliyeye getireceğim vaat etmiyorum. Adliye için mücadeleyi vaat ediyorum. Mücadele edeceğiz. Her konuda mücadele edeceğiz. Şu anda kimi iktidarda olduğu için diyorum, kimi kendi şahısların düşündüğü için diyorum. Hiçbir kurum için mücadele edilmiyor. Ankara ile olan görüşmelerde hiçbir türlü ilerleme sağlanmıyor. Diyorlar ki yatay mendirek projesi hayata geçecek. Soruyorum buradan, ihale nerede yapıldı? Yüklenici firma kimdir? İhalenin şekli nedir? Şemali nedir? Hiç kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Tamamen ben bilirim, ben yaparım zihniyeti hakim. Ben diyorum ki hep beraber yönetelim. Herkesin fikrini alarak, herkesle istişare ederek yönetelim. Çünkü bu şehirdeki belediye yönetiminden dolayı herkes etkileniyor. Genci etkileniyor, yaşlısı etkileniyor, emeklisi etkileniyor, çocuğu etkileniyor. Bu yüzden herkesin bir fikrine ihtiyacımız var. Diyorum ya, onların da fikirlerine ihtiyacımız var. Yönetimlerine ihtiyacımız yok sadece. Fikir versinler. Bu şekilde anlattığım gibi birçok projemiz ve mücadele tarzımız, zihniyetimiz ile ilçeyi farklı bir şekle büründürmek gibi bir niyetimiz var. Niyetimiz budur. Bu sebeple çıktık biz bu yola. Karşımızdakiler dediğimiz gibi 20 yıl memleketi yöneten bir zihniyet var. 20 yıl bu gençleri iş sözleriyle kandırdılar. Yetmedi, gene aday oldular, gene iş sözüyle insanları kandırıyorlar. Diğer bir kesimde şu an mevcut belediye başkanı son 5 yıllık düzende bir döneme sığmayacak bir şekilde bir rant belediyeciliği ortaya koydu. Esnafın halinden esnaf anlar dedi, yürüyüş yapıyorlar, sadece müteahhitler var yanlarında. Bütün müteahhitleri yanlarına aldılar.
Ben buradan memleketin bir evladı olarak şunu söylemek istiyorum. Bu memlekette işsiz genç kalmayana kadar mücadele edeceğiz. Durmadan çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Bunu hep beraber başaracağız. Çünkü bizim Karabük'ten getirip de işe sokacak bir yeğenimiz yok. Bizim İstanbul'da kardeş belediyelerimize sokacak, işe sokacak bir oğlumuz yok. Bizim için bu memleketin gencidir. Her şeyi bu memleketin insanıdır. Bu memleketin insanı mutlu olursa hepimiz mutlu oluruz. Benim gençliğimden dem vuranlara da sadece şunu söylemek istiyorum. 30 yaşındayım. Benim hayatım burada geçecek. Ben bundan sonraki bütün hayatımda burada yaşayacağım. Bu memleket ne kadar güzel olursa, bu memleketin insanı ne kadar mutlu olursa, bu memleket ne kadar güzel olursa ben o kadar mutlu olurum. Ancak karşımızdaki adaylardan birisi emekliliği gelmiş. Zaten bildiğiniz gibi sizin de ha bu dönem emekli olacak, ha bu dönem emekli olacak diye çok oy istediler. Emekli oldular. Bu sefer hala pes etmediler. Hala aday oluyorlar. Diğer bir adayımız da o da gençliğimden dem vuruyormuş. Kendisi servetini yaptı, binasını dikti. Artık onun da bu memleketten alacağı bir şey kalmadı. Ama bizim bu memleketten alacağımız bir hayat var. Yaşayacağımız bir hayat var. Benim bütün eşim, dostum, arkadaşlarım şu anda bu memlekette yaşamaktan mutsuz. Bizim eşimiz, dostumuz bu memleketin insanı. Onlar ne kadar baskı da kurmaya çalışsa, ne kadar insanlar arayarak tehdit de etse, insanlar 31 Mart'ta sandıkta onlara cevabı verecektir. Buna hiçbir şüphem yoktur. Şu anda bize hiçbir şey söyleyemedikleri için, bize tek söyledikleri şey, AK Parti tarafı diyor ki Musa Bey'in tarafı, onlar diyor Ahmet Bey'e diyor döner. Onlar Ahmet Bey'i destekler. Ahmet Bey tarafı diyor ki onlar Musa Bey'i destekler. Biz bugüne kadar çıktığımız hiçbir yolda geri adım atmadık. 2009'da Korel Yılmazer belediye başkanı adayı oldu CHP'den. Annem meclis üyesiydi. Biz Musa Başkan düzenini değiştirmek istedik. Ardından 2014 ve 2019 yıllarında da Musa Başkan'ın kurduğu düzeni kim yıkacak diye baktık. Ahmet Bey'in yıkacağını düşündük, onu destekledik. Ama 2009'da 2019'da bunu başardık ama sonunda gördük ki Yeni gelen düzenle daha da böyle bir arsız düzen kuruldu. Sadece şahıs belediyesi oldu. Hiçbir zihniyet değişmedi. Sonra direkt karşısına çıktık. Hiçbir zaman mevcut yönetimin yanında olmadık. Herkes bunu karıştırıyor. Biz Ahmet Bey'i muhalefetken destekledik. Başkanlığı döneminde bir gün bile onun yanında olmadık. Çünkü aynı zihniyetin ürünü olduğunu daha ilk günden gösterdi. Makamına gelen insanları kovarak, sokakta gördüğü insanlara selam vermeyerek nasıl bir yönetim tarzı gösterdiğini bütün memleketimin insanı biliyor. Biz diyoruz ki bizim makamımız da, gönlümüz de herkese açık olacak.
Bravo başkan! Bravo! Helal!
Hep beraber yöneteceğiz. Hep beraber başaracağız. Yarınları hep beraber inşa edeceğiz. Çünkü bizim bu memleketin çocuğuna da ihtiyacımız var, gencine de ihtiyacımız var, emeklisine de ihtiyacımız var, memuruna da ihtiyacımız var. Ancak Ahmet Bey'in ve Musa Bey'in sadece tavsiyelerine ihtiyacımız var. Onlar köşelerine çekilsinler. Sadece bizi uzaktan izlesinler. Bir memleket nasıl yönetilir onları çok güzel göstereceğiz. Şimdi çarşıda bakıyoruz Ahmet Bey'i elinde tesbih çekerek geziyor. Memleketi tesbih sallayarak yönetiyor. Tamamen şu anda kurduğu baskı rejimini simgeleyen bir üründür tesbih. Tesbih çekerek. Aman yanlış anlamayın, namazda çekilen tesbih gibi değil bunlarınki. Bunlarınki farklı tesbih çekiyor bunlar. Bunlar baskı rejimini uyguluyorlar şu anda. Ben de diyorum ki onlar ne kadar tesbih çekerse çeksin şu kalem onların tesbihinden üstün gelecek. O yüzden sözlerime son verirken sadece şunu söylüyorum. Her şey çok güzel gidiyor. Bu seçim herkesin çok bilinçli olduğu bir seçim. Kazanıyoruz, kazanacağız. Bunu hep beraber başaracağız. Hep beraber de yöneteceğiz. Sözlerime son verirken Ramazan ayı geliyor, mübarek ay. Ülkemize ve ilçemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Gelen, gelmeyen, baskı rejiminden çekindiği için gelemeyen birçok vatandaşımız var. Onlara da buradan selam yolluyorum. Sandıkta birleşeceğiz diyorum onlara. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.